Arkadaşlar merhabalar. Ben Hakan Alaşahin. Bu videoyu hani biraz kusura bakmayın, alelacele çektim, hani apar topar çektim, öyle söyleyeyim. Şimdi size bir sürprizim var. DJI Fly uygulamasına canlı yayın geldi. Tabii ki ben bu canlı yayını şu anda deneyebilmiş değilim. Birazdan size menüsünü göstereceğim. Onun dışında birkaç özellik daha var. Fakat şu anda benim kullandığım drone DJI Air 2S. Bu yani canlı yayın uygulamasına siz diğer dronlarınızda da deneyin. Yani diğer dronlar derken Mini 1, Mini 2, Air 2 ve FPV gibi Fly uygulamasını kullanan dronlarınız varsa bu canlı yayın uygulamasını mutlaka o dronlarda da denemenizi tavsiye ederim. Çünkü şu an benim yani gördüğüme göre uygulamanın üzerinde çalışmakta, yani sadece RTMP diye bir adres istemekte. Bu adres de zaten çok kolay bir şekilde hani internet üzerinden hani bakarsınız Facebook'un, mesela kendi kullandığınız Facebook'un RTMP adresi nedir diye o şekilde hani çok rahatça bulup oraya kopyalayıp yapıştırıp daha sonra canlı yayını başlatabiliyorsunuz. Tabii ki YouTube'da, ne bileyim Instagram'da ve diğer hani sayfalarda canlı yayın yapabiliyor musunuz? Şu anda emin değilim. Çünkü deneme şansım olmadı. Hani bugün de bu videoyu sizin için apar topar çektim. Şimdi ben size telefondan yavaş yavaş göstereyim ne şekilde yapacağınızı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey daha söyleyeyim size. Uygulamayı yüklemeden önce ben hep eski sürüm uygulamayı telefonumdan kaldırıyorum. Telefonum bu arada Samsung, Android bir telefon. Bilmiyorum, iOS'a da gelmiş olabilir. iOS'çu arkadaşlarımız mutlaka hani bir kontrol etsinler uygulama var mı yok mu diye. DJI Fly uygulaması. Şimdi ben bu uygulamayı tabii ki kaldırdım, yükledim fakat size ben tek tek göstereyim. Google'a DJI Fly yazıyorsunuz. Zaten burada direkt link çıkıyor. DJI'nin kendi orijinal sitesi sizi yönlendiriyor.
Bakın DJI Fly geldi. Aşağıya doğru iniyorum hemen. Telefonumda download Android, o kısma hemen bastım. Bakın burada 300, şöyle göstereyim ben size hemen. 357.91 MB. DJI Fly sürümü de versiyon 1.4.12 versiyonuymuş. Zaten orijinal sürüm bu, official sürüm. Bunu indir diyorsunuz. İndirdikten sonra uygulamayı kuruyorsunuz. Ben zaten bu uygulamayı yani kurmuş bulunmaktayım. Telefonumda şu anda yüklü bir uygulama. Şimdi birazdan uygulamaya geçeceğim ve canlı yayının menüsünü size göstereceğim. Fakat dediğim gibi ben denemedim. Hani deneyen arkadaşlarımız olursa mutlaka videonun altına bir yorum yapsınlar. Abi denedik, çok güzel çalışıyor diye. Tabii ki çalışıp çalışmadığını da tam olarak bilememekteyim. Bir denerseniz hani ben de çok mutlu ve memnun olurum. Güzel de bir uygulama. Bakın herkes istiyordu DJI Fly'da canlı yayın gelsin, canlı yayın gelsin diye. Ki canlı yayınları hani yapamayan birçok arkadaşımız vardı. Ne şekilde yapabileceğiz diyorlardı bu canlı yayınları. Hani ben de kendilerine yan uygulamalar öneriyordum. Birçok yani canlı yayın yapabileceğiniz uygulama var ama tabii ki orijinal, yani mesela DJI Go 4'te de canlı yayın vardı. Yani orijinali gibi açıkçası olmuyor. Onu ben özellikle söyleyeyim herkese. İşte ekrandaki bilgiler çıkıyor vesaire çıkıyor. Fakat uygulamanın içindeki canlı yayınlar oldukça stabil çalışmakta ki ben bundan önce hani Pro serisi kullanıyordum. Pro serisinde de canlı yayın vardı. Go 4 yazılımı kullandığı için, uygulaması kullandığı için çok rahat canlı yayın yapabiliyordum ve ana ekrandaki o simgeler vesaireler hiçbir şekilde de çıkmıyordu. Bence hani bu Fly uygulamasına gelen güncellemeyle Go 4'teki gibi canlı yayın yapabileceğimize inanıyorum. Dediğim gibi bir deneyin. Daha sonra sizden ricam bütün yorumlara bir yani ya Facebook'ta paylaştığım zaman yorumun altına yorum yazın ya da videonun altına bir hani yorum atın. Ben de hani çok merak ediyorum ne şekilde, nasıldır, görüntü kalitesi nasıl. Hani bu konuyla alakalı da video çekebilirseniz gerçekten hani çok mutlu olurum. Şimdi uygulamaya ben geçeyim bakalım nasıl, ne şekilde menüleri varmış.
Şimdi uygulamaya gelecek olursak hemen ben size şuradan da göstereyim. Basılı tutuyorum. Uygulama bilgilerine girdiğimde bunu mutlaka hani kontrol edin yüklenmiş mi diye. Alt kısma baktığınızda en alta 1.4.12 sürümü diyor. Yani uygulama yüklenmiş. Şimdi ben Fly uygulamasını açıyorum. Biraz bekletiyor çünkü uygulama daha yeni yüklendi. Siz hani ayarları vesaire yine yaparsınız. Drone'u açıyorum. Bir bilgi daha vereyim. Mutlaka bu drone'ları açarken şu gimbal kapağını sökün. Gimbal'e zarar verme olasılığınız çok yüksek. Şimdi açıldı. Ben tabii ki buradan mailimi, şifremi vesairemi de girmiş bulunmaktayım. Şimdi kumandamızı da açtık. Hemen geldi. Kalkış izni verdi. Çok güzel. Evin içerisinde. Şimdi 3 noktaya bastığınızda arkadaşlar güvenlik menüsü de şöyle yavaş yavaş gidelim. Ben tabii ki mecburen drone'u açtım. Çünkü açmadığınız zaman menüler aktif olmuyor. Yine söylediğim gibi hani Air 2S dışında Air 2 kullanan ya da ne bileyim işte Mini 1, Mini 2 kullanan arkadaşlarımız, FPV kullanan arkadaşlarımız bu uygulamayı yükleyip bir kontrol etsinler. Gelişmiş güvenlik ayarlarında neler varmış? AirSense varmış. Zaten AirSense bu cihazda mevcuttu. ADS-B denilen özellik. Burada zaten birim metrik. Şöyle net göstermeye çalışayım. Hedef taranıyor. Gimbal modu. Bunların çoğu vardı. Gimbal merkezi. Çubuk modu. RC kalibrasyonu. Şimdi kameraya gelelim. Kamera ayarlarında yine ben biraz şöyle kusura bakmayın, biraz hani aceleyle çekiyorum çünkü işlerim bu aralar çok yoğunum. Yani normalinde hani ekran görüntüsünü telefondan almak isterdim fakat şu anda Pocket 2 kullandığım için hemen bu videoyu editleyip sizlerle paylaşacağım. Yani renkte de mesela bende normal D-Log HLG var. Kod formatı H265.
Bilmiyorum, genelde hani bu menüler aynı olabilir. İşte SD kart. Burada bir menü daha gelmiş. İndirilen dosyaları telefon albümüne eşitle. Bu var mıydı tabii ki? 1.4.8'de onu bilmiyorum. Hep ben son sürüm kullanıyorum. Şimdi iletim kısmına geldiğimizde zaten bunlar hep standart. Yukarıda canlı yayın platformları diyor. Yalnız şu anda Facebook, YouTube, işte ne bileyim Instagram vesaireyi göremiyorum. RTMP'yi görmekteyim. No network diyor. Ben buradan interneti hemen açayım. Yani bir network ağı bulunamadı diyor. Wi-Fi ağları taranıyor. Ya da şöyle yapalım. Mobil veriyi açalım. Şimdi şuraya yine basalım. Bakın yine geldim. Canlı yayın platformları zaten iletimin hemen altında canlı yayın platformları. Şimdi buraya geldiğimde RTMP'ye basıyorum. Bakın canlı yayın ayarları RTMP adresi istiyor bizden. Bunu hani çok kolay bir şekilde bulabilirsiniz. İnternetten araştırın. RTMP adresi nasıl girilir diye, ne bileyim Facebook'ta, YouTube'da vesairede. Buraya RTMP adresini kopyala yapıştır diyorsunuz. Canlı yayın çözünürlüğü 1080p. Biraz tabii ekranı belki göremeyebilirsiniz. Biraz parlak çıkıyor olabilir. 1080p ve 720p olarak iki çözünürlük vermiş. Canlı yayın bit hızı da 5 megabyte ve 3 megabyte olaraktan burada görülmekte. Hani 5'i kullanmanız daha iyi olur. Eğer 4G ya da 5G kullanıyorsanız internet daha net görüntüler alırsınız. 1080p'de zaten 720p'nin bir tık üzeri. Şu anda tabii ki çözünürlük olarak maksimum 1080p üzerinden hani canlı yayın yapabiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Bilmiyorum, bu ayarları bir deneyin arkadaşlar. Bir kontrol edin nedir ne değildir. Ben tabii ki şu anda drone'u hani kullanamamaktayım. Bir de dediğim gibi hani yorum yaparsanız işte abi bizde çalıştı ya da gerçekten canlı yayında çok çok memnun kaldık vesaire diye çok sevinirim vereceğiniz bilgiler için. Onun dışında da başka da bir şey yok zaten, hakkında kısmı var. Zaten hakkında da sürümün 1.4.12 olduğunu görüyoruz.
Yani güzel mi oldu bilmiyorum. Bir deneyin derim. Bence hani bu canlı yayının en azından bizlere gelmesi gerçekten güzel oldu. Onun dışında bakalım ne var ne yok. Hedef taranıyor. Başka da yani bir özellik şu anda tam göremiyorum. Belki hata vesaireleri varsa eski sürümün, o sürümdeki hataları düzeltmiş olabilirler. Çünkü DJI daha bu sürümün notlarını yanlış hatırlamıyorsam yayınlamadı. Bu şekilde arkadaşlar canlı yayın olayı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Zaten size bunun dışında birçok yeniliği de yavaş yavaş tanıtacağım. Zaten biliyorsunuzdur beni. Ben sürekli hani yenilikleri takip ediyorum DJI firmasında. Bakalım Mavic 3 yakın zamanda çıkacak. Türkiye'ye de gelecek. Zaten bu cihaz çıktığını ve kutu görsellerini birçok arkadaşımız gösteriyor. Yani yurt dışı sayfalarında vesairede kopyalayıp hani sayfalarda paylaşıyorlar. Ben de ara ara paylaşıyorum. Ama tabii ki gerçekliği nedir? Şu anda piyasada mıdır? Onu bilmiyorum. Mesela buradan cihazı kapattığınızda Mavic 3 için herhangi bir güncelleme de gelmemiş. Onu da söyleyeyim. Yani menüsünü ben bulamadım. Şimdi bağlantı rehberi dediğimizde bakın zaten yine Air 2S, Mini 2, Air 2 gibi cihazlar var. Cihaz zaten açtığımda FPV'yi de görmekteyim ben. Fakat şu anda gözükmüyor. Bazen hani bende çıkıyor ya da çıkmıyor. Bir de dediğim gibi denerseniz canlı yayını bakalım nasıl bir sonuçlar alacağız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.